Bismillahirrahmanirrahim. En çok, yani en çok değil de karşılaştığımız şeylerden bir tanesi de yemindir. Yemin üç kısımdır. Bunlardan bir tanesi yemini lağv, ikincisi yemini gamus, üçüncüsü de yemini münakide. Şimdi işte diyor yemin ettim diyor, yemine kefaret olur mu diyor. İşte ders konumuz o, şu anda o. Birinci yemin yani yemini lağv, bu devamlı ağzımızda dilimize dolanan var ya, vallahi geldim, vallahi gidiyorum, vallahi, bu birinci yemindir. Yemini lağvdır ve bu kefaret gerekmez. Alışkanlık, ağız alışkanlığı. İkinci yemin, yemini gamustur. Bu da bilerek ve kasten, isteyerek yalan yere yemin etmek demektir. Yalan yere yemin etmek demektir. Bunun da kefaret yoktur. Ama buna tevbe istiğfar etmezse Allah buna gazap eder. Bu azabı mucip bir şeydir. Mutlaka tevbe istiğfar etmek lazım. Buna da kefaret gerekmez. Yani ikinci yemin olan yemini gamusa da kefaret gerekmez ama haramdır, günahtır, caiz değildir. Kasten yani yalan yere yemin etmek, buna ikinci yemin olan yemini gamus diyoruz. Üçüncü yeminde yemini münakide. Yemini münakide yani önümüzdeki zamanda, ilerleyen zamanda şu olursa şunu yaparım, bu olursa bunu yapmam gibi yeminler var ya, söz vermeler. Bu yani buna da yemini münakide diyoruz. Bu kefaret gerektirir. Yani kefaret gerektiren yemin bu. Yani farz-ı muhal bir şey söz verdiniz ileride, yani bunu yapacağınıza dair yemin ettiniz ama onu yapmaktan vazgeçtiniz. O zaman bunun şartları vardır. Ya kafir olsun, mümin olsun bir köle azat etmek ki şu anki zamanımızda mesela öyle köle azat etmek gibi bir durum söz konusu değil. İkincisi, bir Müslümanı 10 gün sabah akşam veyahut da 10 Müslümanı bir günde sabah akşam iki öğün yemek yedirmek kuralıyla onu yani yedirip içirmek. Tabi bu şimdi fitre bedeli yani 10 tane adama tek tek her birine bir fitre bedeli verirsen de bu işte sıyrılmış olursun. Bir adama 10 fitre bedeli verirsen, yani bir fakire de 10 fitre bedeli verebilirsin. Yani 10 kişiye de verebilirsin, bir kişiye de verebilirsin. Buna da gücün yetmezse, yani ekonomi olarak buna da gücün yetmezse o zaman 3 gün oruç tutacaksın. O zaman 3 gün oruç tutacaksın. Yani yemin 3 kısımdır. Birincisi yemini lağv, bir şey gerektirmez. İkincisi yemini gamus. Yemini gamus, tevbe istiğfar etmek lazım. Günahtır, haramdır. Yalan yere yemin edilmez. Yani kasten yalan yere yemin edilmez. 3, yemini münakide. Bu yemin kefaret gerektirir. Ya bir köle azat edeceksin. Yani bu köle Müslüman kafir fark etmiyor. İkincisi bir Müslümanı 10 gün 2 öğün ya da 10 Müslümanı bir gün 2 öğün, yani sabah akşam yedirip içireceksin. Onlara da gücün yetmezse 3 gün oruç tutacaksın. Bu yemin kefareti olan üçüncü yemin, yemini münakit ediyoruz ona. Yemin bu şekilde arkadaşlar. Yani devamlı, yani sık sık karşılaştığımız şeylerden bir tanesi budur. Bunu da Allah rızası için böyle dile getirmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.